Herkese merhaba, ben Dilek Demirel, kanalıma hoş geldiniz. Bu dönemde yine birinci dönemde olduğu gibi kelime ve konu anlatımı videolarıyla İngilizce dersini iyice öğrenebilmeniz ve eksiklerinizi tamamlayabilmeniz için yanınızdayım. Umarım gerçekten harika, gönlünüze göre bir tatil geçirmişsinizdir. İkinci dönemde de sağlıklı, başarılı, bütün notlarınızın 100 olacağı bir dönem olmasını diliyorum. Hemen konu anlatımımıza başlayalım. Ha bu arada unutmadan bu ünitenin müzikli kelime videosu kanalımda yayınlandı. Ana sayfamdan hemen videoya ulaşabilirsiniz. Aslında eğlenceli bir ders olacak bu. Çünkü partiden bahsedeceğiz. Parti içinde yapılan aktiviteler, teklifler, teklife cevap verme nasıl yapılır, mesaj nasıl yazılır, bütün bunları göreceğiz. What do you need sorusuyla başlayalım. Bir doğum günü partisi var. Ve tabii ki neye ihtiyacımız var? Of course, birthday party planning list. Önce bir liste yapmalıyız. Place, yer çok önemli. Guest list, yani misafir ve davetli listemiz olmadan olmaz. Tabii ki bazı masraflarımız yani expenses'larımız olacak. Bu durumda da collecting money, para toplamamız gerekiyor. Süslemeler için balloons, paper flags, hats gerekecek. Food and beverage en önemlisi. Tabii ki birthday cake olmazsa olmazımız. Food and beverage sizin için yeni önemli kelimeler. Food yiyecek, beverage ise içecek. Örneğin otellerin food and beverage bölümleri vardır. Yiyecek içecek departmanı gibi. Bütün bu listeyi yaptıktan sonra harika bir parti olacağına eminim. Evet, tavsiyelerde bulunacağız. Making suggestions about arrangements. Bir organizasyonumuz var. Arrangements, organizasyonlar yapacağız. Bir şeyleri organize edeceğiz. Ve bu durumda da bazı fikirler ileri sürmemiz, bazı tavsiyeler verilmesi gerekiyor. Let's, haydi. Hadi yapalım. Let's arrange a surprise party. Hadi sürpriz bir parti organize edelim. Ama bu let's'i sadece organizasyonlarda kullanmıyoruz tabii ki arkadaşlar. Let's go to the cinema. Let's play volleyball. Let's study English. Hadi yapalım, hadi yapalım. İkinci kullanımımız why don't we? Neden yapmıyoruz? Why don't we have a party theme? Neden temalı bir parti organize etmiyoruz? Why don't we go to the cinema? Neden sinemaya gitmiyoruz? Why don't we hang a lot of balloons? Neden bir sürü balon asmıyoruz?
Üçüncü kullanımımız should. Should'u zaten önceden biliyorsunuz. We should prepare a guest list. Misafir listesini hazırlamalıyız. Should karşımızdakine veya ortama bir tavsiye sunduğumuzda ama biraz meli malı anlamı da var tabii ki. Yapmalıyız. Shouldn't ise yapmamalıyız. Bunları da hatırlayıp öğrendikten sonra hemen gelen tekliflere, kurulan cümlelere nasıl cevap veriyoruz onu görelim. Eğer kabul etmek istiyorsak, örneğin let's arrange a surprise party for Dilek. Kabul ediliyorsa yes, let's, hadi yapalım diyebiliriz. Bu arada biri benim için sürpriz parti mi organize edecek? Harika fikir, bayılırım. Eğer bu fikir reddedilecekse no, let's not. Hayır, yapmayalım. Hiç iyi bir fikir değil anlamı var. Why don't we ile gelen bir teklife, tavsiyeye kabul ediyorsak okay, tamamdır, great idea, harika fikir diyebiliriz. Ama reddetme durumunda it's not a good idea, hiç iyi bir fikir değil. Don't arrange it, yapmayalım, organize etmeyelim gibi bir cevapla da gelebiliriz. Aslında sadece bu teklif olarak düşünmeyin. Let's ve why don't we sorularına, let's cümlesine ve why don't we sorusuna kabul veya reddettiğinizde yine bu cümleleri veya bu kullanım kalıplarını tercih edebilirsiniz. Evet, arada sesim gidip geldi. Çok özür diliyorum. Evet, bir diyalogla devam edelim. Bu diyalog kitabımızda da var. Casper and Lucy talking about something to eat and drink. Bir şeyler yiyip içme konusunda konuşuyorlar. Bu diyalogdaki kullanım kalıpları, soru ve cevaplar çok önemli arkadaşlar. Bunları çok iyi öğrenin. Hatta birlikte inceledikten sonra yanda verdiğim kelime gruplarını kullanarak bu kırmızı işaretli yerleri değiştirerek kendiniz birçok diyalog yazmanızı tavsiye ediyorum. Bu çalışmayı yaparsanız bu konuda hiçbir eksiğiniz kalmaz. Let's have something to eat. Hadi bir şeyler yiyelim diyor. Let's'i biraz önce gördük. Nasıl kabul ettiğimizi de gördük. Yes, let's. Bu durumda karşıdan bir soru geldi. Do you want a cheese sandwich? Peynirli sandviç ister misin? İşte biz burada do you want some pizza? Do you want a few cookies olarak bu kullanımı değiştirebiliriz. No, thank you. Reddetti. Hayır, teşekkürler. I'll have a little cake. Farklı bir şey istiyor. Siz yine burada a little cake'in yerine bu yiyecekleri kullanarak cümleyi değiştirebilirsiniz. What was that again? Tekrar et lütfen. Pardon, ne istemiştin? Tam algılayamadık, duyamadık, anlayamadık. A little cake.
Yes. What would you like to drink? Karşımızdakine ne içmek istersin diye sorduğumuzda kullandığımız soru kalıbı. What would you like to drink? Eğer ne yemek istersin diye sorsaydık, what would you like to eat? Ne yapmak istersin diyelim. What would you like to do? Ne izlemek istersin? Film izleyeceğiz. Hep birlikte oturduk. What would you like to watch? Bakın bir sürü kullanım durumu var. Lucy ise kibar bir şekilde kendisine bir şey getirilmesini istiyor. Bakın çok nazik ve kibar bir kullanım. Could you get me some orange juice, please? Lütfen bana biraz portakal suyu getirir misin? Siz yine could you get me a little juice? Could you get me a glass of Coke? Şeklinde kendi cümlelerinizi kurabilirsiniz. Kabul ediyor. Yes, of course. Tabii ki getiririm. Evet, bu çalışmayı yaptıktan sonra soru cevaplarda hiçbir sıkıntı kalmayacak. Evet, bir mesajla devam edelim. Bu kitabımızda bulunan bir mesaj. Ben size Türkçe'ye çevirdim kolaylık olsun diye. Lütfen İngilizcesini önce, daha sonra Türkçesini arka arkaya okuyun. Vurgulamak istediğim new message, yeni bir mesaj. To, kime gönderildiği. Kime gönderiliyorsa onun adı yazıyor. Subject, mesaj ne hakkındaysa o. Konu nedir? Send'e tıkladığınızda da mesaj gidiyor. Şu PC şeklinde yazılan kısaltmada not anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, tekrarlayalım. Bir teklif var. Teklifi kabul ettiğimizde okay, I'd love to, great idea kullanıyoruz. Teklifi reddettiğimizde I'm sorry I can't, üzgünüm yapamam, no thank you kullanımları mevcut. Bakın bu mesaja bir de cevap yazmanız istenecek sizden. Cevap verirken bu kalıpları kullanabilirsiniz. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Eminim bu tip durumlar sınavda karşınıza çıkacaktır. Öğretmeniniz size böyle bir durum verip karşılığında ne dersin cümlenizi yazın diye sorabilir. Aman dikkat. What do you say? Ne dersin? You need some help to hang the balloons. Balonları asmak için yardıma ihtiyacınız var. Ne denir? Could you please help me hang these balloons? Tabii ki yardım isteyeceğiz, değil mi? Birinden yardım istiyoruz. Ne deriz? Could you please? Biraz önce diyalogta da görmüştük. Kibar bir şekilde. Could you please help me? Lütfen bana yardım eder misin? Örneğin, You need help to carry the boxes. Kutuları taşımak için yardıma ihtiyacınız var. Ne dersiniz? Could you please help me carry the boxes? Kutuları taşımak için lütfen bana yardım eder misin? Yani hangi konuda yardım istiyorsanız buraya kadar söyleyip ondan sonrasına o bilgiyi ekliyorsunuz. Your friend shouldn't eat the sandwiches on the table. Masada sandviçleri var ama arkadaşınızın kesinlikle onları yememesi gerekiyor. Dokunmayacak. Ne diyoruz arkadaşımıza? You shouldn't eat these sandwiches. O sandviçleri yememelisin. Yeme, sakın. Suggest wrapping the presents. Hediyeler paketlenecek ve bu durumda siz karşınızdakine bir teklif getiriyorsunuz. Nasıl, ne dersiniz? Do you want me to wrap these presents? Hediyeleri benim paketlememi ister misin? Ya da do you want me to help you? Sana yardım etmemi ister misin? Diyebilirsiniz. Your friend offers to get you a coffee. Arkadaşınız size kahve ikram etmek istiyor. Kahve getirmek istiyor. Accept. Kabul edeceğiz. That would be nice. Okay, thank you. That would be great. Biraz önce o pozitif olarak verdiğim tüm kullanımları kullanabilirsiniz. Yine arkadaşınız size bir parça pizza vermek istiyor, ikram etmek istiyor. Refuse, bu sefer reddedeceğiz. No thanks, I'm not hungry diyebilirsiniz. No thank you diyebilirsiniz. That's not a good idea diyebilirsiniz. Bu hiç iyi bir fikir değil. I hate pizza <laughs> diyebilirsiniz mesela. Reddedeceksiniz ama kibar bir şekilde. Açıklama da yapın tabii. Arkadaşınız geldi size diyor ki let's dance. Hadi dans edelim. Cevap vereceğiz. Eğer kabul ediyorsanız that's a good idea. Let's dance de diyebilirsiniz. Okay, let's diyebilirsiniz. Ama reddediyorsanız yine size öğrettiğim gibi no, it's not a good idea, let's not gibi red ifadelerini de kullanabilirsiniz. Aman bunlar çok önemli arkadaşlar. Tekrar vurguluyorum. Sınavlarda karşınıza çıkabilir. Bir parti yapıldı. Sürpriz parti ya da kendi partiniz. Bu partiye gelen arkadaşlara daha sonra teşekkür edeceksiniz. Mesela Zeynep benim partime katılmış. Ben de ona teşekkür ediyorum. Dear Zeynep, thank you for coming to my party. I had so much fun and hope you did it too. Partime katıldığın için çok teşekkür ederim. Çok iyi vakit geçirdim. Çok eğlendim. Umarım sen de eğlenmişsinizdir. Bakın bu D'yi vurguladım. İşte bu to'nun anlamı o. Bu to'yu aynı durum, aynı şey, aynı görüş, yani aynılık varsa kullanıyoruz. Mesela ben öğretmenim, Ayşe de öğretmen. I'm a teacher, Ayşe is a teacher too.
Mesela ben dondurma seviyorum, Ali de dondurma seviyor. I like ice cream, Ali likes ice cream too. Bakın aynı şey geçerli. Thank you also for giving me a good book. Bana güzel bir kitap hediye etti. Onun için de teşekkür ediyorum. Also ayrıca demek. Şimdi bir geldiği için teşekkür ettim. Ayrıca kitap için de teşekkür ediyorum. You're a great friend. Love Dilek. Harika bir arkadaşsın. Sevgilerimle ve kendi adımı yazdım. Mesajımı gönderdim. Evet. Ünitemizi tamamladık. İlk 5 ünite ve 6. ünite kelime videosu yayında. Video hoşuna gittiyse lütfen beğenmeyi tıkla. Ama bitmedi. Bu ünite için çok önemli bir video daha bir sonraki hafta gelecek. Quantifiers. Some, any, much, many, a lot of, a few ve a little'ın kullanımlarını çok iyi bir şekilde bu derste öğrenmen gerekiyor. Yine sınavda karşına çıkabilecek konular bunlar. Bir sonraki hafta bu videoyu kaçırma. Dersime katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım senin için de keyifli ve eğlenceli olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. See you later. Bye.